Hepinize selamlar arkadaşlar. Dün gece bir video çekeyim dedim. Gece dememdeki sebep şu. Çünkü sabah oldu şu anda. Ben 5-6 saattir yaklaşık 5-6 saattir bu videoyla uğraşıyorum. Tam videoyu çektiğim sırada Işık geldi, benim kedim. Masaya çıktı. Masada yürürken işte kabloya değmiş. Ses kartından kablo çıkmış. Tabii ben farkında değilim çünkü oyuna odaklanmışım. Mikrofonun kulaklığı da bu. Kendi sesimi duymak için bu kulaklığı kullanmak durumundayım. Oyun içinde kullandığım kulaklık bu. Tam bunu takmıştım çünkü bunu takmamıştım. O sırada farkında değilim kablonun çıktığını. Hatta bir ara kuzenlerim geldi odaya. Onlar da konuştu, sohbet ettik falan. Ama ses gitmiş. Hiç farkında değiliz. Ben videonun sonunda fark ettim bunu. Videoyu işte açtım. Düzenleyeceğim falan, bir sevinçliyim video çektim diye. Baktım ki bir yerden sonra ses gidiyor. Hiçbir şekilde ses gelmiyor. Bunun aynısını yaşamıştım birkaç video önce de. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. İşte videoyu atmak istedim çünkü çok güzel bir video oldu. Birinci olamadım ama çatışmalar falan bayağı güzel geçti maç. O yüzden atmak istedim. Şimdiden hepinizden özür diliyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Yeni videolarda, daha güzel videolarda, sorunsuz sıkıntısız videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Şöyle şu anda tek kişiyim derken bir grup geldi zannedersem buraya. Hemen şuraya alayım. Full rush oynayacağız. Full basacağız arkadaşlar. Direkt saldırıyoruz zaten. Başka işimiz yok. Tabii onlar da biraz sert davranacak bana. Hadi bakalım, şimdiden yolum açık olsun. Bir önceki videoda işte sürekli ölüp tekrar videoya başladığımı göstermiştim. Çünkü gerçekten çok zor oluyor böyle oyun oynarken işte ses kasmak, aynı zamanda konuşmak, aynı zamanda böyle pratik bir şeyler düşünmek falan gerçekten çok zor oluyor. Çünkü konuşurken kulaklık da takılı olduğu için, hani kulakların kapalı olduğu için hani çok şey yapamıyorsun. Kendini duyamıyorsun. Kendini duyamayınca da Sesin nereden geldiğini algılayamıyorsun. Şurada da birini gördük. Orada da birkaç kişi savaşıyor. Şu durursa bunu hemen düşürmeyi planlıyorum. Şunu Uzi yetişir mi buraya dedim de yetişti ya. Çalabilir miyim peki? Çalamadım. Şu adamı alabilir miyim ya? Aldım. Çok güzel. Ama çok kötü oldu. Bunlar 3 kişi atlamıştı diye biliyorum. Bu ne toplamış? O M4 çok güzel. Alalım M4'ü. Şurada bir arkadaşımız var. Arkadaşını kaldırmaya gelecek mi? Bakalım şöyle arkadan gidelim. Aa, aşağı inmiş. Kanka selam. Burası benim. Geldi. Sanki gördüm. Bak gel konuşarak anlaşabiliriz. Neredesin?
2,000 years later.
Neredesin? Ya hadi ama. İşim var, işim, daha gideceğim. Başka yerlere basacağım ya. Baksana herkes birbirine girmiş. Heh, gördüm. AK mi var? AK seker kanka. Işık da yanımdan geçiyor. Işıkım. Mouse ver bana. Heh. Hop. Değmedi ki, değmedi ki. Işık. Şuradan da bir kişi geldi. Şunu öldürelim. Mouse, ışık, mouse'u bırak.
2,000 years later.
Gördüm seni. Bir bomba bulaydım da. Arkaya geçti. Şimdi AK'si var. AK'sine karşı gelemeyebilirim. Ya neden bu kadar uğraştırdın ya?
Ben sana ses vermiyorum. Bekliyorum şu anda seni. Hadi.
A few moments later.
Gürkan, şimdi
3 hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
A few moments later.
2,000 years later.
A few moments later.